Şahitler siz miymişsiniz yani?
Evet Cengiz Bey, Gizem Hanım Zahide Hanım'a bu konuda pek güvenmiyormuş. Saygılar efendim, benim fikrim değil, sadece aktardım.
Gelin geliyor, gören maşallah desin.
Allah'ım ya Rabbim, hey Allah'ım. Gelinlik falan yani öf.
Ne demek ya Allah Allah, ben telli duvaklı gelin olmayı hak etmiyor muyum Cengiz? Bir gelinliği bana çok mu görüyorsun ya? Her genç kızın hayalidir bu böyle gelinlikli, güzel telli duvaklı evlenmek.
Aa, Yıldız, niye ağlıyorsun yavrum? Ay sen Gizem ablana mı duygulandın?
Ya hadi, hadi, hadi lütfen. Hadi.
Hayırdır Cengiz? Mahkemede pek keyifliydin evleneceğim diye. Bugün bir ekşi suratlısın. Hayırdır? Bir daha mı düşündün acaba?
Anne sen o mahkemede bana ne yaptığının farkında bile değilsin ama. Neyse, neyse şimdi konuşmayalım. Hadi Gizem hadi aç yüzünü de başlayalım ya hadi.
Aa yo. Yüz görümlüğü almadan asla yüzümü açmam.
Yüz görümlüğü mü? Yüz görümlüğü nereden çıktı şimdi ya?
Şimdi çıkmadı Cengiz, yüzyıllardır olan bir gelenek. Ben çıkarmadım bunu yani. Mücevher almadan, yüz görümlüğü almadan yüzümü açamam. Kusura bakma.
Aslında gelin hanımın yüzünü görürsek iyi olur fotoğrafla karşılaştırmak için. Hayır zaten daha önce bir yanlışlık olmuş o bakımdan.
Evet. Bak görüyor musun? İşte bak yine yanlışlık olabilir. Yani Gizem aç şu yüzünü ya. Hadi bak. Ya ne yapayım şu anda ya? Ya nikah bırakayım da mücevher mi alayım sana? Ne istiyorsun?
Hayır hayatım, hiç gerek yok. Aa, şurada gördüm şırıldayan fırıldayan şeyler. Su damlaları mı? Yoksa orada pırlantalı çok güzel bir broş mu var?
Aa, hayır.
Anne ver şu broşu.
Öldür Allah vermem.
Anne vallahi sabrımın son sınırındayım. Her şey senin yüzünden oldu zaten. Ver şu broşu.
Ay be, ay al, al, al senin olsun. Al onu da al. Ay ne saygı kaldı ne töre.
Ay herkes ağlıyor kız, yüksek yüksek tepeleri gibi oldu. Nasıl? Ay Zahide Hanım nasıl ağlıyor bak anneciğim tabii beni vermek istemiyor, kıyamıyor, ondan çok ağlıyor. Nasıl kına gecesi ortamı oldu aniden değil mi Cengiz? Bir ağlamalar, duygusal anlar, ver bakayım onu. Ver onu. Ay çok da güzelmiş. Çok teşekkür ederim, hiç gereği yoktu gerçekten. Hadi bakalım. Hop. <laughs> Evet ben hazırım.
Bu arada Cengiz Bey, hukuken hatırlatayım. İkinci kez nikah olduğu için önceki evlilik sözleşmesi geçersiz olacak.
Ne?
Ne evlilik sözleşmesi?
Tamam avukat bey siz oturun.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oh! This is my avocado. Avukat Bey, bu hangi evlilik sözleşmesi ben anlamadım.
Gizem Hanım, önceki nikahta bir evlilik sözleşmesi imzalamışsınız. Boşanmanız durumunda hiçbir hak talep etmeyeceğinize dair.
Ben. Bir bakabilir miyim ona ben?
Evet.
Bir bakayım.
Cengiz, bu senin bana geçen düğünde, düğüne gelen çelenkleri istemiyorum, isteyenler alabilir, çelenklerin üzerinde hiçbir hak iddia etmeyeceğim konulu dediğin ve imzalattırdığın sözleşme değil mi bu?
Ya ben hiç hatırlamıyorum ki. O gün ben çok heyecanlıydım ya.
Ah Cengiz sen tevekkül değil, onun için mahkemede bitirelim dedin. <laughs> Ay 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 ay. Ay o zaman bu geçerli olacaktı.
Yaktın beni anne, yaktın.
Vay vay vay. Evlilik sözleşmesi ha Cengiz? Seni küçük seni.
Aşkım 2 yıl önceydi. Ben o zaman seni tanımıyordum bile yani.
Şimdi ben tanıtacağım kendimi sana Cengiz. Bu evlilikte sen beni çok iyi tanıyacaksın, hiç merak etme. Hadi bakalım ya. Güzel şöyle bir nikah kıyalım bu sefer sağlam sağlam. Sözleşme de yok, böyle organik tarafından güzel bir nikah. Ha? Ha Safiye?
Vallahi Gizemciğim büyüklerin de dediği gibi her şeyde bir hayır vardır. Veya İngilizlerin dediği gibi let's go with the flow. Yani akışına bırakalım.
Vallahi akalım, kopalım, coşalım diyorum ben. Oh ne güzel vallahi. Bu arada Zahideciğim, canım benim. Her şeyi sana borçluyum, her şeyi. Broşu da istediğin zaman alıp fotoğraf çektirebilirsin. Lütfen çekinme. Asla çekinmeni istemiyorum. Hadi bakalım Cengiz Bey. Evlilik sözleşmesi ha? Çek sandalyemi küçük, oturt beni. İşte oturt bakayım beni.
Hayatım hala evlilik sözleşmesine mi kızgınsın? 2 sene öncenin olayı ama o.
Hayır Cengiz. Burada İlayda Hanım'a ne düğün hazırlıkları yapılıyor, ne düğün hazırlıkları yapılıyor. Bize gelince iki tane pastayla evde bir kuru kuru nikah.
Gizem, düğün yaptık ya ilk seferinde kalabalık geldi. İçtik, oynadık, ettik.
Hayır, o düğün sayılmaz Cengiz. Sahte düğünmüş ya o. O asla sayılmaz. Hayır, ne demek? Ben sana şu şekilde anlatayım bak duygularımı. Şimdi mesela bu sefer no this, no this, oh, what is this? What is this? No this, no this. Who is this? Who is this yani? Anlıyor musun? No, very bad. Ha, yes this, yes this. Okay. Okay, all right. Okay, all right.
Gizem abla ne diyorsun ya sen?
Ay, <laughs> ay ben kaptırım İngilizce. Ya biz bu ara o kadar çok İngilizce konuştuk ki Ozan'cığım ben artık İngilizce düşünmeye, İngilizce rüya görmeye falan başladık. Ben kaptırdım İngilizce konuştum değil mi demin? Ay kusura bakmayın ya. <laughs> Ay Allah. Neyse. Husband mıdır? Kız Zahide ne yapıyorsun? Ha? Nasıl kaptın broşu? Ama broş da broş ha. Çok güzel broş. Oh güle güle kullanayım inşallah. Nasıl hacıladım böyle son anda. <laughs> <laughs> Gizem Özpamuk'un bambaşka bir yüzü ortaya çıkar.
Makyajsız yüzümü. Allah korusun.
Evlilik değil de kaynana zor. Evlilik değil de kaynana zor. Siz rahatsınız tabii. Oo, yatıyorsunuz orada. <laughs> Gülüyorsunuz. Oo, hayat size güzel bir. Husband mother. Very difficult. Very difficult.
Jet Sosyete yavaş gelecek bize. Jet Sosyete uzaya 5 dakika. Jet Sosyete yedi düvel emrimizde. Jet Sosyete kıskanıyor bizi. Jet Sosyete.